Cesis'e geldik. Letonya'nın özgürlüğü için savaşan kişilerden ölenlerin anısına dikilmiş. Orta Çağ'dan kalma kalenin kapılarından bir tanesiymiş burası. Saint John Kilisesi bin iki yüz seksen dörtte kurulmuş. Letonya'daki en eski binalardan birisiymiş. Pazar yerinin önündeki Riga Caddesi buranın en eski caddelerinden birisi. Burada bin yedi yüzlü yıllardan kalma evler varmış. Burası pazar yeri, Market Square. on üçüncü yüzyıldan kalmaymış. Şimdi ayda iki kere pazar kuruluyormuş burada. Johnson'un yaptığı Yüzyıllar Üstünde isimli heykeli Cesis'teki Orta Çağ karanlığının üzerine bir zaferi sembolize ediyormuş. Bu ihtiyar adamın elindeki fenere dokunanların geleceği gördüğüne inanılıyormuş. Cesis Kale Kompleksi on üçüncü yüzyıldan itibaren yapılmış. Kalenin önünde güzel bir park var. Orada gölü de var. Şu kulelere de çıkacağız. İçerisi çok karanlık olduğu için fener verdiler. Fenerle çıkacağız.
Mustafa çok karanlık. Gel bekle babanı.
Fenerle yukarıya çıkıyoruz. Buradan çıktık. Daha biraz daha çıkacağız.
İki yemek yediriyor. Ondan sonra bizi buralara çıkarıyor.
Ay.
Я переверни на сто восемьдесят, там будет наручники на
Bu tarafa baba.
Однозначно люди с клаустрофобией здесь не могли жить.
Böyle.
Hala çıkıyoruz. Son kat. Az önce bu yoldan gelmiştik. Böyle. Bu da diğer bir kule.
Потому что там все занято.
Burada hapishane de var.
А сейчас новый срок пришел, короче, еще на годик посидеть можно.
Baba nereye gidiyor?
Сейчас залезешь, потом через год выписать.
Bu insanların lambası.
Çekiyorum. Aşağı iniyor. Orta çağ.
Bu yukarıdan aşağıya iniyor.
Нет, это типа тюрьма.
Burası hapishane. Son derece itici. Buz gibi ne güneş var ne bir şey. İnsan burada herhalde bir gün bile dayanamaz ölür. Burası da tuvalet. Cesis Exhibition Hall. Bir güzel kokuyor, bir güzel kokuyor. Ah şu kokularını da filme çekebilsem. Kalenin önündeki güzel göl. Riga'ya girdik. Son derece sakin bir hayat. Opera binası. Burada Özgürlük Anıtı. Burada da bir dilek köprüsü var. Ayrılık olmasın diye kilit takıyorlar. İşte sevgililer, evlenenler vesaire.
Riga Katedrali, e, Baltıklardaki en büyük dua edilecek bölümü olan kilisesiymiş. Kilise aşağı yukarı sekiz yüz yıllık. Duvarları iki metre kalınlığındaymış ve Avrupa'daki en büyük organa sahipmiş. altı bin yedi yüz altmış sekiz tane pipe'ı varmış. Saint James Katedrali da oldukça eski, bin iki yüz yirmi beş yılından olduğu söyleniyor. Saint Saviour Anglikan Kilisesi, Meclis Binası, Saint Peter Kilisesi, tarihi bin iki yüz dokuz yılına kadar gidiyor. Zamanında Avrupa'nın en yüksek binasıymış.
There's an engine at the station, and the whistle calls my name. It's calling, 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 come and get aboard the train. My baby's gone and I'm alone to live in misery. I'm gonna call and make a reservation for me. Gonna ride a blue train, gonna ride a blue train, gonna ride a blue train, gonna ride a blue train. Hey! I'm gonna climb aboard and ride until I learn to smile. I'll be knocking out the blues while I'm knocking out the miles. With my guitar beating rhythm to the click clack of the wheels. I'm gonna sing the blues 'cause that's the way that I feel. Gonna ride a blue train, gonna ride a blue train, gonna ride a blue train, gonna ride a blue train.
Hoşça kal Riga.
Hoşça kal tatil.
Geldik havalanına. Riga'dan çıktınız dedi.